Kardeşlerim, buranın bir başka yönü Adem babamızın evlendiği yer dedik. Aslında Mina'ya çok dikkatli bakmak lazım. Allah hepinize nasip etsin. Arafat gecesini burada geçirmeyi, bayram sabahına burada erişip Mina'ya buradan yürümeyi Allah hepinize nasip etsin. Ama burası evi düzeltmek için, eve ders çıkarmak için çok ilginç bir yer. Allah Hazreti Adem babamızla Havva annemizi affedince onlar Arafat'ta buluştular. Sonra Arafat'ta kalmadılar. Ev yok, ocak yok. Ora ibadet yeri, ora dua yeri, ora zikir yeri, ora Allah'a yakarış, ora Allah'a gözyaşı dökme yeri. Orada cennetteki hani sürgünün, cennetteki dünyaya çıkarılma cezasının affedilip bağışlanınca annemiz Havva ile babamız Adem el ele tutuştular, buraya geldiler. Onlar karı koca ama evi burada kuracaklar. İlk düğün melekler misafirleriydi. Adem'le Havva burada düğün yapmışlar. Meş'aril Haram Mescidi. Kur'an-ı Kerim'deki bu Meş'aril Haram ifadesi burası için geçiyor. Meş'ar işaret, şuur, sembol demek. Haram, hürmet edilen, saygı gösterilen işaret. Allah'ın hürmet edilmesini istediği, dikkat edilmesini istediği, hani bazen biz deriz ki bak buranın altını kırmızı kalemle iki kere çiziyorum deriz ya. İki kere çiziyorum, yani buraya çok dikkat edin. Meş'aril Haram tam da o manaya geliyor. Dikkat edilecek, sembol olarak saygı gösterilecek çok mühim bir nokta burası, tam burası. Adem'le Havva'nın, annenle babanın evlendiği yer. Müzdelife yaklaşmak, birbirine yakınlaşmak. Adem'le Havva'nın karı koca olduğu yer burası. Hazreti Adem babamızın Havva annemizle evlendiği yerdeyiz. Allah'ım evlerimize huzur ver ya Rabbi. Yuvalarımıza güzel geçim ver ya Rabbi. Allah'ım Adem babamızın, Havva annemizin yuva kurduğu yerden sana yalvarıyoruz. Ümmeti Muhammed'in evlerini sen kurtar ya Rabbi. Yanan, yıkılan, horlanan, ezilen, ırzı namusu kirletilen dünya Müslümanlarına sen yardım et ya Rabbi. Evinde huzur kalmamış, dünya geçim sıkıntısından olabilir, çeşitli huysuzluktan, kötü alışkanlıklardan sebep olabilir. Müslümanların yuvalarında huzursuzluk baykuş gibi çöreklendi ya Rabbi. Allah'ım hatalı olan kadınsa kadınımıza, erkekse erkeğimize hatamızı anlayıp özür dilemeyi, tevbe etmeyi bize nasip et. Allah'ım bizi eşine zulmeden bir erkek olmaktan, kocasına zulmeden, çocuklarına zulmeden bir kadın olmaktan sen koru ya Rabbi.